Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atlas Bülbül. Bugün sizlerle birlikte gemi yapma oyununa girdim ve karşıma çok garip bir şey geldi. Tubers 93. Eğer bu gerçek Tubers 93 ise ban yedik. Ama bu Türk. Türk Tubers 93. Neyse, bugünkü konumuz o değil. Bugün para kasacağız. Tabii ki de her zamanki para kasma taktiğimizle. Evet, bu yakışıklı abimizle para kasma zamanı. Tamamdır. O yüzden kutu açılımı yapmayacağız. Hızlı para kasma yükle. Ben içinde doğdum şimdi. Beyaz takıma doğsaydık iyiydi ya. Yeşildeyiz. Ben bu tarafa ben ne tarafa gideceğim? Bu tarafa. Tamamdır. Şimdi şurada durabilirsem. Heh, tamam. Şimdi içime bale bloğunu koyacağım. Şirin şirin diyor şeyden. Dur, ankor kapayacağız. Lan dur, ben neden yapıyorum? Şunu da kapatalım. Ben gidiyorum. Ne oluyor lan orada? Arkada maç var galiba. Bir düdük sesi geldi. Düdük sesi değilmiş, kızın bağırma sesiymiş ya. Lan. Bu arada size bir şey göstereyim. Samet Karataş izlediyseniz buradan altın harfini kazanabileceğinizi biliyorsunuz. Bu arada oyuna yine havai fişek gelmiş. Ben video çekmeden önce bakmıştım. Havai fişek gelmiş. Ama 1-2 hafta önceydi. Hatırladığım kadarıyla. O, neyse. Olsun. Alanlar aldı, alamayanlar kaçırdı. Şimdi ye şunları, ye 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 ye. Bum. Ay, yere düştü, silindi. Aşağı mı düştü? Yok, görünmüyor.
Şunu hep yapıyorum. Bak kapattım. Aa, olmadı. Hadi. Tamam. 132 altın. Güzel. Güzel geldi. 315 oldu. Ben bir şey deneyeceğim. İki tane altın harpun. Bir tanesini <laughs> söyleyeceğim. Abi iki tane banti, bir tane Snickers, bir tane Pablo Orla, bir tane Doritos çubuğun. Bunlar kaç para abi? Çok iyi. Ben ay sürücüyüm. Ay sürücüden. Herhalde konuşamadım. Ay sürücüden. Aa, ay sürmeyin. Sürmeyin. Aa, tamam. Şimdi şöyle blok dizeceğiz. Ya da dur. Bir dakika. Şunları sil. Ben bir şey yapacağım. Bunlar düşen bloklardan mı? Yok. Bunlar düşmüyor. Düşen bloklar hangisi? Heh, şunlardan. Şimdi. O sonda o aklımızda bulunsun. Nerede şu bloktan? Heh, şu pembe blok. Bunu altımızda yerleştirebildiğimiz kadar.